Merhaba hepinize. Şu an Kore'nin başkenti Seul'deyiz. Arkadaşım Gözde ile birlikte ARTBOX adında bir dükkan bulduk. Burada çok güzel hediyelik eşyalar ve ıvır zıvır olarak tabir edebileceğim şeyler satılıyor aslında. Şimdi burayı gezeceğiz. Buradaki mükemmel ürünleri size göstereceğim. Gözde burada alışveriş yapacak. Ben yapmayacağım. Ve en sonunda Gözde'nin sepetinde neler var onlara bakacağız hep birlikte. Hem bir fiyatlara bakacağız, hem ürünlere bakacağız, hem de Gözde neler almış onlara bakacağız. Hadi gelin girelim içeri. Kore'de çok fazla insanın elinde görebileceğiniz böyle pervaneler var. Tuşa basıyorsunuz, çalışıyor. Ve bunların fiyatı 20.000 won, yani yaklaşık 20 dolar. 1000 won 1 dolar olarak düşünülebilir. Böyle Marvel karakterleri de var. Birçok çeşidi var bunların. Büyükleri var masaya koymak için. Onların fiyatları da 27.000, 39.000, 49.000 şeklinde devam ediyor. Buradan devam ediyorum. Burada böyle yine Marvel'lı kulaklıklar, şöyle defterler var burada. Mesela bunun fiyatı 600 won. 600 won yaklaşık 3 TL yapıyor. Bu da 600 won. Bunların hepsi 600 won. Burada elektronikler var. Şarj aletleri, flash diskler ve benzeri elektronikler. Burada böyle saatler var, elektronikleri var, manuel olanları var. Bu taraftan devam ediyorum. Kore'de en çok kullanılan şeyler bu terlikler. Bunları gün içinde dışarı çıkarken çok fazla kullanıyor insanlar. Gece dışarı çıkarken kullanıyorlar. Ve böyle bir sürü farklı modeli var. Fiyatları da 10.000 won, 10 dolar. Şunlar var, biraz daha yumuşakları. Buraları da jel gibi. Bunlar da 14.000 won, yani 13 dolar yaklaşık. Çoraplar var yine böyle özel dizayn edilmiş, modaya uygun. Bunların fiyatları da 2000 won, 2 dolar. Böyle birçok seçenek çoraplar için mevcut. Yine Kore'de çok meşhur olan şeyler bu peluş oyuncaklar. Herkesin ortalama 7-8 tane peluş oyuncağı olduğunu söylüyorlar. Bu hanımefendi de o devasa köpek balığını alacak sanırım şimdi. Çok beğendi. Yüzü bayağı gülüyor. Bunların fiyatları da mesela bu civcivin fiyatı Bilmiyorum, yazmıyor. Mesela şu ayıcığın fiyatı 13.000 won, 13 dolar. Şu civcivin, İre'nin fiyatı yazmıyor. Belki bunun yazıyordur. Bunun da yazmıyor. Fiyatlarını bulamadık. Bu 13.000, diğerleri şunlar muhtemelen 20.000'dir. How much are those big ones? Is it written on there? Okay. Bu büyük olan, devasa olan 20.000 won. Şu sarı İren'de yaklaşık 14.000, 15.000 won'dur, yani 15 dolar. Şimdi şuradan devam ediyorum. Burada benim çok hoşuma giden küçük not defterleri var. Ben notlarımı genelde hep elimde kağıt kalemle böyle not defterlerini almayı seven bir insanım. Şöyle incecik ve fiyatı 900 won. Yani 1 dolar bile değil. Ben şunu çok beğendim renginden dolayı. Gözde de bundan bir tane bana hediye almaya karar verdi. Bunların böyle biraz daha kalınları var. Mesela şu şöyle sade bir model. Fiyatı 1200 won. Kalınlığı da diğerlerinin yaklaşık 3 katı kadar. Biraz daha büyükler ve özel kaplamalı olanlar var. Bunlar böyle deri gibi, yapay deri kaplamalı. Ve burada sayfa genişliği biraz daha büyük, A5 gibi olan ama yine incecik böyle defterler var. Bunun fiyatı da 700 won. Bu en ucuzu çünkü en incesi. Buradan devam ediyorum. Bunlar stickerlar aslında, üstüne not alabildiğiniz. Bu şirin ve ince kağıtların tanesi 1500 won, yani 1,5 dolar neredeyse. 1,3 dolara denk geliyor. Şöyle şirinleri de var. Kore'de genelde her şey şıklık değil, şirinlik üzerine kurulu. O yüzden şöyle sayfa ayracı olarak kullanabileceğiniz ürünler var. Mesela şu kutup ayılı olana bakalım. Bu da 1500 won, yani 1,5 dolar. Şöyle iki tarafı da yapışkanlı kağıt çıkıyor içinden. Notunuzu aldıktan sonra defterin kenarına yapıştırıp istediğiniz bölümün notunu buraya yazabiliyorsunuz. Defter sayfalarını ayırmak için penguenli, kutup ayılı, köpekli ve köpek balıklısı var. Bu kağıdı büküyorsunuz ve notunuz yukarıda böyle bağırır şekilde duruyor. Bunların fiyatı da 1300 won, yani tam 1 dolar. Ve insanlar bunları gerçekten kapış kapış alıyorlar. Az önceki defterlerin büyükleri var burada. Bayağı büyükler ve ikili set halinde satılıyorlar. Mesela biri şu ayıcık, öbürü de bu köpekçik olduğunu düşündüğüm hayvan. 2000 won, 2 dolar. Buradan devam ediyoruz. Yine o bilemediğim köpekçik. Bunun fiyatı 1500 won. Köpek balıklısı var. Şeftalilisi, muzlusu, portakallısı, mangolusu var. Karpuzlusu. Hepsi gerçekten çok şirin ve renk tonlarını özellikle pastel tonlarda seçiyorlar ki insanlara daha şirin görünsün. Böyle şık şeyler çok daha az. Mesela şöyle iki tane şık görünen şeyin yanında bir sürü şirin görünen defter var. Kalemlikler var. Şöyle kalemlikler. Pasaport kapları var burada. 17.000 won'a, yani yaklaşık 15 dolara satılıyor.
Burada gece lambaları var. Şu gece lambası mesela 20.000 won. Bu 20.000 won. Bu yumuşakmış, bu sert. Renkli şeylere bayılıyor insanlar burada. O yüzden sürekli böyle kalemler, defterler, renkli kalemlikler alıyorlar. Burası da bir kalemlik standı. Mesela şu kalemlik yine İrenli. İren benim emojim oldu. 3000 won. Kore'nin bu meşhur yüzleri arasında ben en çok İren'i sevdim. Bunlar 3000 won, yani yaklaşık 3 dolar. Şöyle plastik yumuşak olanları var. Bunlar da 3500 won. 3-3,5 dolar arasında. Yine aynı emojilerle ayraçlar var burada. Küçük broşlar var. Kitap ayraçları var. Mesela şu kitap ayracının fiyatı 3500 won. Şu broşların fiyatı 3800 won. Yani bunlar yaklaşık 3,5 dolar. Bunlar 3 dolar. Şu ayraçlar da 3200 won, yani yine 3 dolara yakın. Böyle çantalar var. Makyaj çantası olarak kullanılabilecek. Yine İrenli'ye gitti elim çünkü rengi bence çok güzel. 11.000 won, yani 11 dolar. Köpeklisi var, çileklisi var. Aynılarının kumaş çanta versiyonları da var. Şöyle ince. Bunların fiyatı da 8.000 won. Mesela şu kulaklık kabı yine İrenli. 4800 won, yani 4,5 dolar. Geldik sırt çantalarına. Yine aynı emojilerin sırt çantaları da var. Mesela yine İrenli çantaya bakıyorum. Bunun fiyatı 29.800, yani 30.000 won. Yaklaşık 27-26 dolar yapıyor. Bunların muhtemelen hepsinin fiyatı aynı. Mesela bir de şöyle farklı bir modele bakayım. 64.800, yani 60 dolar neredeyse. Şu ince bir kumaştan yapılmış. Bunun fiyatı da 35.000 won. Yani bu da 30 dolara yakın bir fiyat yapıyor. Aynı renklerin ve aynı temaların valizleri de var böyle. Bu valiz 70.000 won, 65 dolar yapıyor diyebiliriz. Pijamaları var. Şöyle şortları var. Böyle bez çantaları var. Mesela şu şortlar 13.800 won, yani 13 dolar neredeyse. Uzun pijama olanları 16.800 won, yani 15 dolar. Ve şöyle küçük anahtarlık da değil. Bunlar böyle küçük hediyelikler bence. Çok tatlı. 4800 won, yani 4,5 dolar. Burası da böyle peluş oyuncaklarla dolu. Küçücük olanlar 3,5 dolar. Şunlar 3,5. Ne kadar küçük olduğunu şöyle karşılaştırabilirsiniz. Aynı emojilerin bardakları var, termosları var. Termoslar 14.000, yani 14 dolar. Bunlar 6 dolar. Şöyle biraz daha konsept hediyelik kısım sadece burası gördüğünüz gibi. Şat bardakları 2 dolar. Şöyle bira bardakları var. Bunlar 5 dolar.
O kadar gereksiz şeyler alasım var ki böyle lens kabı var böyle kaktüslü.
Şunu bir karıştırabilir miyiz? Şimdi Gözde'nin aldığı şeylere bakacağım. Ben yaklaşık 13 dakikadır video çekiyordum. Gözde de bu sepeti birazcık doldurmuş. Şimdi ona bakacağız. Kalem kutusu almış. No pen, no gain diye. <laughs> Bayağı güzel. Çorap almış kendine. Çok güzel. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Kitap tutacağı gibi bir şey sanırım, böyle kaydırmaz ama emin değilim. Daha büyük bir kalem kutusu almış kendine. Şöyle bir valiz yapıştırması almış. Luggage sticker. Bu az önce bahsettiğim kitap ayraçlarından almış. Maskeleme bandı almış. İnanılmaz güzel. Devam edelim. Bunu bana alıyor. Bu benim hediyem işte. İrenli not defterim.
Kendine de o sade not defterinden almış, kalın olandan. Şu güzel tatlı kalemlerden almış. Bunlar da muhtemelen hediye olacak. O yüzden sürprizi bozmuyoruz. Bu dükkanın gezisini böylelikle bitirdik. Artbox'ı gezmemizin sebebi Kore'ye gelen arkadaşınız olursa isteyebileceğiniz hediyelik eşyalar için size bir fikir vermesiydi aslında. Fiyatlar bence birazcık pahalı hediyelik eşyalar için ama çok güzel dizayn edilmiş, çok özenle yapılmış şeyler. Benim çok hoşuma gitti. Ben de o küçük not defterini Gözde'den kendime hediye olarak aldım. Ben de onu kullanacağım bundan sonraki gezilerimde. Umarım beğenmişsinizdir. Bunun gibi videolara devam edeceğim. Eğer beğendiyseniz aşağıya bir beğeni bırakın. Kendimi geliştirmem gereken noktaları bana yorum olarak yazın lütfen ki ben de karşınıza daha güzel videolarla çıkabileyim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Görüşmek üzere.